Ben de 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'ne şükranlarımı sunarım sektörüm adına. Çok anlamlı bir dönemde yapılan bir sunum olacak bu. Aynı zamanda kongrede de başarılı geçmesini diliyorum. Görüldüğü gibi temanız da anlamlı bir tema. Yani burada özellikle baktığımızda pandemi sürecinde limanlar ve belirsizlik etkeni ele alınmış. Bu son derece önemli çünkü dünyada yaşanan yani hem iklim değişimi hem kuraklık hem yaşanan büyük kazalar üzerine bir de salgın hastalıklar gibi önemli bir gerçekle karşı karşıyayız. Bunu yaşadık. Yani 2020 yılında yaşanan bu pandemiyle beraber dünyadaki tedarik zincirlerinin nasıl kırılabileceğini de gördük. Buradaki kritik noktalardan biri bu tedarik zincirlerinin karşılıklı taşımalarda hangi faktörlerin, hangi modların daha fazla etkin olduğu ve nerelere daha fazla çaba göstermemiz gerektiğini de anlamış olduk. Şimdi ben bu dönemde TÜRKLİM olarak birçok şey yapıldı. Özellikle sizin konu ve başlığı seçtiğiniz belirsizlik konusunda, yani Covid-19'un limanlar üzerindeki etkileriyle ilgili yapılanlardan da bahsedeceğim ama önce size bir limanlardan bahsedeyim. İşte görüldüğü gibi Türkiye'de yaklaşık bugün itibariyle 206'ya yakın kıyı tesisi işletme izni sahibi, yani liman, şamandıra, dolfen, platform gibi yapılarımız var. Biz bunların kısa bir sürede 210'a ulaşacağını söyleyebiliriz ama böyle desek bile Türkiye'nin hinterlandlarında limanların kümelendiği ve limanların yoğunlaştığı bölgeleri de görüyorsunuz. Yani bu Marmara, Kocaeli, Gemlik, Aliağa, İskenderun Körfezi gibi alanların esas olarak Türkiye limancılığını sırtladığını görebiliriz. Burada TÜRKLİM hakkında burada görüldüğü gibi üzerinde işaretli olanlar TÜRKLİM üyeleri. Yani TÜRKLİM'e değinirsem, TÜRKLİM Türkiye'de üçüncü özel limanların 1960'lı yıllardan beri kurulduğunu biliyoruz ama 1960'lı yıllardan sonra sadece kıyı alanlarında sanayi tesisi kurup önüne iskele yapıp ve o iskeleyi sadece kendi işlerinde kullanan bir yapımız vardı ve ağırlıklı olarak Türkiye'deki limancılık, üçüncü şahıslara dönük ticari limancılık kamu kurumlarımızın elindeydi. Yani TDİ ve TCDD limanları. Ama 80'li yıllardan sonraki büyüme modeli, yani ihracat odaklı büyüme modeliyle beraber ortaya çıkan büyük bir yük talebi ve liman ihtiyacı yavaş yavaş 80-82'den itibaren çeşitli özel sektör limanlarına iskelelerini üçüncü yüklerde de kullanma izni vermişti. Bu genel olarak 1992 ve 93 yılında genel bir kabul haline geldi. Bu dönemde Özel limanların etkisi ve sayısı arttıkça 1996 yılında önce Marmara bölgesindeki Marlim, yani Marmara Liman İşletmecileri Derneği olarak kurulan sektör derneğimiz 2002 yılında bütün Türkiye'yi kapsam alanına aldı ve 2006 yılında da İçişleri Bakanlığı'ndan alınan Türkiye izniyle bugünkü Türkiye Liman İşletmecileri Derneği haline geldi. Bilindiği gibi limanlar ülkemizin iç ve dış ticaretinin aynı zamanda deniz yoluyla yapılan turizmin de temel bir yapı taşı olduğu için burada derneğin temel amacı limancılık sektörümüzün bütün sorunlarını ele almak, ulusal, uluslararası kurum ve kuruluşlarla işbirliği halinde hem çözüm odaklı ve çözüm üretmek hem de bu yönetişim içinde Türkiye dış ticaretinin gelişmesine paralel limanlarımızda hazırlamak. TÜRKLİM bu üye sayımızı görebilirsiniz. Üye sayımıza baktığımızda bugün itibariyle 70, yani demin 206 dedim ama bu 70 üye esas olarak Türkiye'nin hemen hemen yüklerinin çok önemli bölümünü yapan büyük ölçekli ve etkin limanlar olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara baktığımızda şöyle geçeyim. TÜRKLİM üyelerine mesela hemen bir örnek vereyim. Yani bugün üyelerimizin Türkiye'deki konteyner hareketinin %96'sı, kuru yük hareketinin %68'i, sıvı kimyasal yük hareketinin %100'ü ve kruvaziyer turizminin %95'ini TÜRKLİM üyeleri tarafından elleşlendiğini düşünüyoruz. Zaten böyle bir sayısal verilerimiz de var. Bu da TÜRKLİM'in Türkiye limancılık sektörü üzerindeki etkisini ve temsil kabiliyetini bize gösterebiliyor. TÜRKLİM'i diğer sektör derneklerinden ayıran en önemli faktörlerden biri 2008 yılından itibaren Türkiye'de başlayan kariyer port uygulamamız. Yani 2008 yılında Türkiye'de bilindiği gibi Avrupa Birliği ile o döneminki Dış Ticaret Müsteşarlığı tarafından, Hazine Müsteşarlığı tarafından bir proje geliştirilmişti. Bu proje Türkiye'de hem mesleki yeterlilik kurumunu kurmak hem de ulusal yeterlilik sistemini güçlendirmekti. TÜRKLİM bu projede çok etkin olarak yer alan ilk sektör derneklerinden biri oldu. Bu projenin altında Mesleki Yeterlilik ve Personel Belgelendirme Merkezi kuruldu TÜRKLİM olarak ve aynı zamanda yanda da gördüğünüz gibi 12 tane mesleğin meslek standartları hazırlandı ve MYK ve TÜRKAK akreditasyonu ile beraber bizim 2013 yılından itibaren TÜRKLİM Kariyer Port faaliyete geçti. Yani bugün itibariyle söylersem 2013 yılından bugüne 11.500'e yakın belgelendirme, hem eğitim hem belgelendirme yapılmıştır. Ve liman sayıları arttıkça ve belli sürelerde belgelendirmeler yeniden yapıldıkça bu sayı giderek artacaktır. TÜRKLİM'in en önemli etkilerinden bir tanesi yayınlarıdır ve kamuoyuna açıkladığı önemli raporlardır. Bunlardan bir tanesi, yani görüldüğü gibi bizim de en temel ve köklü yanımız sektör raporudur.
Bu sektör raporu 2006 yılından beri yayınlanmaktadır. Sektör raporu sadece hem küresel hem Türkiye'deki limanların istatistikler verileri ya da süreçlerini anlatmamaktadır. Her sektör raporu geleceğe dönük çok önemli bir temayı ve önemli bir konuyu da içermektedir. Mesela bu yıl yayınlanan sektör raporumuz özellikle hem pandemi sürecini incelediği gibi bundan sonraki yeşil mutabakatın, yeşil dönüşümün limanları üzerindeki etkileri ve limanların görevlerini de incelemiştir. Tabii siber güvenlik de başka bir konudur. Günümüzde dijitalleşme ve siber güvenlik de bu sektör raporumuzun konusu halindedir. Önümüzdeki dönemde de çok sayıda buna benzer sektör raporları yayınlanacaktır. Mesela diğer yayınlarımız da yani köklü bir sektör raporu dışında aralarda çok önemli raporlar da yayınlanmıştır. Bunlardan bir tanesi dünyada da olduğu gibi deniz yolu ulaştırmasının ve deniz yolu taşımaların dünyada %90, toplam taşımanın %90'ına ulaşması nedeniyle deniz yollarının önemi giderek arttığı için Türkiye'de de bir farkındalık çalışması ve Türkiye limanlarının Türk ekonomisi üzerindeki etkilerini ölçen çok önemli bir yayın yapılmıştır. Bu yayın hem basında hem kamuoyunda ilgiyle karşılanmıştır. PwC ile yapılan bu yayınımızda Türkiye'de limancılığın yarattığı bütün değerler de göz önüne getirilmiştir. Mesela gayri safi yurt içiye olan katkısı, ekonomik kanallar göz önüne aldığımızda toplam ciro etkisi gibi. Bunlara çok rakamsal girmeyin. Bu raporlarımızın hepsi bizim web sitelerimizde yayınlanıyor. Bunlara bakılabilir. Ama TÜRKLİM önümüzdeki günlerde çok önemli bir yayın daha yapacaktır. O da küresel liman operatörlerinin Türkiye'deki varlığıdır. Zaman zaman bu konuda hatalı ve yanlış düşünceler ifade edilmektedir. Yabancı sermayenin Türk limanlarındaki etkisi ve kontrolü gibi kavramlar ortaya atılmaktadır. Oysa öyle değildir. Dünyadaki tedarik zincirlerinin ve lojistik ağının uluslararasılaşmasının en büyük etkenlerinden biri bu küresel operatörlerin Türkiye'de de yatırım yapmalarıdır. Türkiye'deki limancılığa teknolojik, verisel katkılarıdır, know-how katkılarıdır ve bunların faydaları bu raporumuzda da görülecektir. Nümerik olarak da bir analiz edilmiştir. Son derece önemlidir ve Türkiye limancılığına büyük katkıları vardır. Onun için bu şirketler Türkiye'ye yatırım yapan şirketlerdir ve Türk limancılığının bir parçasıdırlar. Bununla ilgili de yayınımız önümüzdeki günlerde çıkacaktır. Biz aslında benim açılışta yapmak istediğim şey buydu. Zaten temamız da budur. Yani belirsizliği yönetmek. Peki Türkiye limanları da bütün dünyada olduğu gibi Covid'in önemli etkenlerini yaşamıştır. Bundan dolayı da pandeminin ilk çıktığı günlerden itibaren ortada çok yanlış bilgiler ve hatalı bilgiler de kamuoyuna yayınlandığı için TÜRKLİM üyesi olduğu uluslararası liman kuruluşlarına paralel Türkiye'de de bu çalışmaya başlamıştır. Bu çalışmanın amacı Öncelikli olarak tabii ki pandeminin limancılık sektöründeki temel unsurlara olan etkilerini incelemektir. Bu temel unsurlar nelerdir? Limanlara uğrak yapan gemi sayısındaki azalma oranlarına bakılmıştır. Gemilere yönelik ilave kısıtlamaların artış oranlarına bakılmıştır. İlave prosedürlerden dolayı gemilerin bekleme sürelerindeki artış oranlarına bakılmıştır. Hinterland taşımalarındaki gecikmelere artış oranına bakılmıştır. Depoların, antrepoların kapasite kullanımlarına bakılmıştır. Tabii ki liman ve limanla ilişkili diğer kurumlardaki personel istihdamına da bakılmıştır. Buradaki amaç tüm bu etkenlerin Türkiye limancılığı üzerindeki ve Türkiye ekonomisi ve dış ticareti üzerindeki etkilerine bakmaktır. Biz aslında nasıl yapılmıştır? Önemli, bu konuda danışmanlarımızın büyük katkıları vardır. Danışmanlarımız eliyle çok önemli bir anket formları hazırlanmış. Bu anket formları uluslararası üyesi olduğumuz kuruluşların aynı metodolojisi de izlenmiştir. Ve bu sürekli bir anketlerin geri dönüşümleri alınarak, değerlendirilerek bunlar analiz edilmiş ve verisel olarak da yayınlanmıştır. Bu ne zaman yapılmıştır? Mart ayında başlanmış, Aralık ayında, yani 10 aylık bir dönemi kapsamıştır. Zaten 2021'e girdiğimizde normalleşme ile birlikte artık bu etkenlerin değerlendirmesine gerek olmadığı da görülmüştür. Burada genel bir tablomuz var. İşte her bir unsurun karşılığındaki aysal veriler de ele alınmıştır ve her bir yük çeşidi içerisinde de bunlar değerlendirilmiştir. Burada oranların yüksek olduğu yerlerde sorunların olduğunu görebiliriz. Oranların düşmesiyle beraber bunların azaldığını ve giderek normalleştiğini görebiliriz. Çok detaya girmeyeyim. Zaten bunların hepsi bizim web sitemizde var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız açısından buralara bakıp bu çalışmayı inceleyebilirler. Kısa kısa gidersek, mesela bunlardan biri Türk limanlarının daki gemi sayısındaki azalmaya bakalım. Çünkü gemi sayısında azalma dediğimizde bu aynı zamanda yüklerin azalması tedarik zincirlerinde zincirleme bir etki yaratacağı için bu çok önemlidir. Zaten görüldüğü gibi pandeminin ilk çıkışıyla birlikte özellikle ilk 3 ayda hemen hemen bütün yük çeşitlerinde başlayan ciddi oranda geriye gitmenin Mayıs, Haziran, yani hatta Haziran'a kadar sürdüğü ve Temmuz ayından sonra bir normalleşmenin başladığını görebiliriz. Tabii bu arada söylemek lazım. Özellikle kruvaziyer limanlarımız pandeminin, yani insanla, insan temasıyla ve insanların yoğun olarak deniz turizmi yoluyla kazandırıldığı bir alanda kruvaziyer limanlarımız bütünüyle ve halen yeni yeni, işte basından da takip ediyorsunuzdur, yeni yeni normalleşmeye başlamıştır ve uzun süre kapalı kalmıştır ve faaliyet yapamaz hale gelmiştir. Onun dışındaki bütün limanlarımızda normalleşmenin kısa süre içerisinde başarıldığını görebiliriz.
Yine gemilere yönelik kısıtlamalardaki artış oranları da ne olmuştur? Çünkü bu artış oranları aynı zamanda pandemiyle beraber bütün küresel çapta İMO'nun da yayınladığı kurallar çerçevesinde her ülkenin aldığı çeşitli protokollerdir. Bu protokoller Türkiye'de de uygulanmıştır. İlk 3 ay etkili olmuştur. Ama şu görülmüştür, çünkü limanlar hem teknolojik olarak hem de iş güvenliği ve proses güvenliği açısından önemli önlemler almışlardır. Yani dünyada yaşanan kısıtlamaları, özellikle karayolu, hava yolundaki blokajları gördüğümüzde deniz yollarının açık tutulması çok önemlidir. Bu Türk limancılığı da 3-4 aylık süreden sonra idarenin de kuralları, hem Sağlık Bakanlığı'nın hem idarenin hem ilgili birimlerin kuralları ile beraber ortak protokoller etkin bir şekilde hayata geçirilmiş ve baktığımızda Türk limancılığında kruvaziyer limanlarımızın yaşadığı farklı faktörlerin dışında bir engel, bir çalışamama, bir iş kaybı ya da bir şey kaybı olmamıştır. Onun için Türk limancılığının buradan örnek bir şekilde, başarılı bir şekilde çıktığını çok rahat söyleyebiliriz. Yine bu ilave prosedürlerden dolayı gemilerin bekleme sürelerindeki artış oranlarına baktığımızda burada da tedarik zincirlerinde tabii ki çeşitli sıkıntılar yaşanmıştır ve beklemelerin arttığını görüyoruz. Özellikle ilk 4 ayda görüyoruz. Tabii bekleme demek tedarik zincirinde başka sorunların da ortaya çıkması ve başka maliyetlerin de ortaya çıkması anlamına gelmektedir. Fakat bunlar kısa sürede minimize edilmiştir. Yani bugün dünyada hepimiz izliyoruz. Yani Amerika'da, Çin'de ve Avrupa'nın bazı limanlarında gemi beklemelerinin ne kadar büyük bir seviyeye çıktığını ve bunun tedarik zincirlerindeki maliyetlerin ne olduğunu biliyoruz. Türkiye pandemi döneminde de bunu yaşamamıştır. Şu anda da büyük oranda bunu yaşayabilecek bir riski de henüz ortada yoktur. Tabii bunu sürekli görmek, incelemek, izlemek gerekir. Bunun için limancılığın ihtiyaçları açısından da gerekli ve zamanında önlemlerin alınmasının da gerekli olduğunu zaten idareyle yaptığımız eşgüdüm halinde sürekli izliyoruz. Bu Türk limancılığı açısından önemli bir kavramdır. Yine hinterland taşımalarındaki artış oranlarına baktığımızda burada tabii karayolunda yaşanan sıkıntılar belli aylarda demir yoluna olan talebi arttırmış ama Türkiye'deki demir yollarının yük taşımalarındaki faktörü ve etkisinin oranının küçük olduğunu bildiğimiz için kısa süre içerisinde, yani 4-5 aylık bir gecikmeler süresinde devamında yeniden karayolu ulaşımının Türkiye içinde uygulanan protokollerle yeniden arttığını görebiliyoruz. Bizim de sonuçlarımız bize bunu da göstermiştir.
Diyebiliriz. Yine limanlardaki depo, antrepo kapasite kullanımı, bu önemli. Bakın ilk aylardaki oranların yüksek olması özellikle stok tutma. Çünkü tedarik zincirinin arkasından gelecek tedarik zincirinin düzensizliği risklerini ortaya çıkardığı için buralarda depo ve antrepo kullanımı, yani stok tutulması ihtiyaçları ilk 3-4 aylık dönemde çok belirgin bir şekilde vardır. Tabii burada şunu söylemek lazım. Türk limancılığının en önemli görevlerinden biriydi ve yaşanan pandemide insani ihtiyaçlar, başta gıda, sağlık, ilaç ve hijyenik malzemeler, tek kullanımlık malzemeleri gerektiren plastik malzemeleri. Bunlarla ilgili olarak Türk limanları olağanüstü fedakarca çalıştığını söyleyebiliriz. Buralarda Türkiye'nin herhangi bir eksikliği olmamıştır. İlk yaşanan, hatırlayın, etil alkol sorunları yaşanmıştır. Ama limanlarımız hem açık tutulduğu için hem etkin çalıştığı için buralarda Türkiye önemli bir kısıt yaşamamıştır. Yani gelişmiş ülkelerde bile maske, hijyen malzemesinde yaşanan, uzun süre yaşanan sıkıntılar Türk girişimcisinin, Türkiye'deki organizasyonun etkisiyle kısa sürede giderilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Bu açıdan dolayı da limancılık sektörünün önemli bir işlevi yerine getirdiğini belirtebiliriz. Burada en son baktığımız şeylerden biri de tabii istihdam, yani istihdamda bir sıkıntı var mıydı, yok muydu? Bu da önemli çünkü bugün Amerika'daki, Çin'deki limanların işlevsiz kalması ya da gecikmelerde insan faktörünü, yani çalışan limanlardaki istihdam edilen teknik eleman ya da bütün mavi ya da beyaz yakalılarda yaşanan hastalığın, yani pandemi etkisinin iş gücünü de iş yapamaz hale getirmesinin sıkıntılarını görüyoruz. Türkiye'de ise o dönemde bütün istatistikler bize limanların aldığı protokoller ve uygulamalarla aynı zamanda çok yoğun bir şekilde günlük ölçümlerle, yani PCR testleriyle zamanında etkin bir şekilde bulaş riskini azalttığını ve limanları açık tuttuğunu görüyoruz. O dönemde ben yoğun olarak TÜRKLİM'de de görev yaptım ve bakanlıkla ve diğer tüm kurumlarla eşgüdümü sağlayan bir birey olarak söyleyeyim. Hiçbir şekilde kayıp olan bir vardiya, etkisiz bir vardiya ya da yanaşan bir limanın operasyon altında durduğu gibi bir kayda rastlamadık. Çok küçük şeyler olsa bile, özellikle Roro'da olsa bile çok kısa sürede yine ilgili idari birimlerimizle yaptığımız şeylerle beraber onların kısa sürede yerine geldiğini ve yeniden etkin bir şekilde limanlarımızın çalıştığını söyleyebiliriz. Zaten şuradan da görebiliriz. Bakın 2019'a iyi başlamıştı Türk limancılığı. Fakat pandemiyle beraber zaten eğrilerimizden de görebiliriz. Pandemiyle beraber ilk 3-4 aylık gerileme yeniden yerini bir yükselişe bırakmıştır. Zaten 2021 yılının Neredeyse ilk çeyreğinden itibaren artık Türkiye'de böyle bir riskin şu anda olmadığını, tabii ki pandemi riskinin, yeni varyantların ve yeni küresel çapta yeni salgınların nasıl bir seyir izleyeceğini bilmemekle beraber biz bugün elimizdeki verili var olan risklere baktığımızda Türk limancılığının hızlı bir şekilde normalleştiğini ve 2021 yılında da yeniden yukarıya çıktığını görebiliriz. Zaten bütün rakamlarımız artmaktadır. Sıvı limanlarımızda bir azalışın olduğunu 2020'de gördük. O da tabii ki özellikle akaryakıt ve petrol ürünlerinde sokağa çıkma yasaklarıyla beraber talebin azalmasıyla ortaya çıkan bir yük kayıplarıdır. Ama 2021 yılından itibaren bunun da yeniden normalleştiğini görebiliriz. Burada konteyneri de görüyorsunuz. Yani Türkiye'de şu anda da konteyner, dünyada yaşanan konteyner krizine rağmen Türkiye'de konteynerde de önemli bir yükseliş devam etmektedir. Türkiye'nin konteyner limanlarımızın etkin, verimli ve kapasite kullanımları açısından da çok verimli çalıştığını görebiliriz. Ve bugün rakamlar 2020'nin de 2019'un zaten üzerine çıkmıştır. 2000 böylelikle konteynerde oranlarımızın %9'lara geleceğini düşünebiliriz ve bu yılda Türkiye geçen yıl 12 milyon ton TEU'nun 12 hatta 12.3 veya 12,5 milyon TEU'ya kadar yaklaşacağını söyleyebiliriz. Yine genel kargoda da ve toplamda da Türk limancılığının örnek bir şey yaptığını söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanınızı etkin ve verimli kullandım ama bu TÜRKLİM olarak pandemi sürecinde belirsizliği yönetmek adına yaptığımız çalışmaların bu kongre açısından da önemli sonuçları olduğunu ve incelenmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve kongrenize başarılar dilerim. Çünkü 9 Eylül Üniversitemiz Türkiye'deki limancılık sektörümüzün önemli beyaz yakalı önemli yöneticilerini yetiştirmiştir ve yetiştirmeye devam etmiştir. Bizim için çok önemlidir. Özel sektör, yani limanlarımızla akademik kurumlarımız arasındaki eşgüdüm ve diyalog açısından da bu çok önemlidir. Onun için kongreye başarılar dilerim, verimli geçmesini dilerim ve tüm arkadaşlara da sektörüm adıma saygılarımı sunarım.